Fabrizio, dove vai?
Michele, aspettami lì che vengo da sola fino da te.
No! No!
Vito Corleone felsefesi. Bir mafya babasının hayat dersleri. Adaleti mahkemede değil, benden istemeliydin. Bu söz, Baba filminde Vito Corleone'un adalet anlayışını ve yaşam felsefesini özetleyen en önemli cümlelerden biri. Sinema tarihinin en ikonik karakterlerinden biri olan Vito Corleone, sadece bir mafya babası değil, aynı zamanda güç, sadakat, strateji ve aile bağları üzerine kurulu bir yaşam tarzının temsilcisi. Bu videoda Vito Corleone'un felsefesini derinlemesine inceleyecek, onun hayata ve güce dair öğretilerini modern dünyada nasıl yorumlayabileceğimizi konuşacağız. Hazırsanız babanın felsefesine birlikte göz atalım. Güç saygıyla inşa edilir. Vito Corleone'un en önemli ilkelerinden biri, gücün korkuyla değil saygıyla korunması gerektiğidir. Bunun en iyi örneğini filmin başındaki düğün sahnesinde görürüz. Amerigo Bonasera adında bir adam kızına zarar veren insanlardan intikam almak için Vito Corleone'a gelir. Ancak Vito bu adamın yıllarca kendisine sırt çevirdiğini, hiçbir zaman dostane bir ilişki kurmadığını hatırlatır. İşte burada mafya lideri değil, bir devlet adamı gibi davranır. Gücünü hemen kullanmaz. Karşısındakinin kendisine saygı duymasını ister. Unutulmaz bir replik. Bir gün belki bugün hiç gelmeyecek ama senden bir iyilik isteyeceğim. Ders. Gerçek güç insanları korkutarak değil, onların sadakatini ve saygısını kazanarak elde edilir. İş dünyasında da böyledir. İnsanları zorlamak yerine onları ikna etmeyi başaranlar uzun vadede daha güçlü olur. Aile her şeyin üzerindedir. Vito Corleone için aile her şeyden önce gelir. Onun gözünde bir adamın başarısı ailesine ne kadar iyi baktığıyla ölçülür. Bunu en iyi anlatan sahnelerden biri oğullarıyla yaptığı konuşmalardır. Michael'ın suç dünyasından uzak kalmasını istemesi aslında onun aileyi koruma içgüdüsünün bir yansımasıdır. Unutulmaz replik. Bir adam ailesine zaman ayırmazsa asla gerçek bir adam olamaz. Ders. Günümüzde de aile, iş hayatı ve kişisel gelişim için temel bir yapı taşıdır. Ne kadar başarılı olursanız olun, aile bağlarınızı ihmal etmek uzun vadede sizi yalnızlaştırır.
Reddedilemeyecek bir teklif sunma sanatı. Vito Corleone'un en ünlü sözlerinden biri, ona reddedemeyeceği bir teklif yapacağım. Bu söz sadece tehdit anlamına gelmez. Aslında pazarlık sanatının zirvesidir. Karşınızdakine öyle bir teklif sunmalısınız ki onu reddetmesi mantıksız hale gelsin. Örneğin filmde şarkıcı Johnny Fontane'nin film endüstrisinde yer almak istediği bir sahne var. Stüdyo sahibi Johnny'yi istemediğini söyleyince Vito Corleone devreye girer ve karşı konulamaz bir teklif sunar. Sonuç mu? Johnny istediği rolü alır. Ders. İş dünyasında ya da kişisel ilişkilerde insanların çıkmazda hissetmeden size yönelmelerini sağlamak en büyük stratejik avantajlardan biridir. Sabır ve stratejik zeka. Vito Corleone hızlı kararlar vermez. Düşmanlarını hemen cezalandırmaz. Onları dikkatlice gözlemler. Örneğin filmin bir noktasında rakiplerinden biri ona ihanet ettiğinde anında tepki vermez. Doğru zamanı bekler. En stratejik hamleyi yapar ve rakibini etkisiz hale getirir. Ders. Anlık öfke ya da acele kararlar genellikle pişmanlığa yol açar. Büyük liderler doğru zamanda harekete geçmeyi bilirler. Düşmanlarını yakın tut. Bu felsefenin temelinde insanları analiz etmek ve her zaman hazırlıklı olmak yatar. Baba, düşmanlarını tamamen yok etmek yerine onları kontrol edebileceği bir mesafede tutmayı tercih eder. Çünkü bir düşmanı tamamen ortadan kaldırırsanız, yerine gelen kişinin nasıl biri olacağını bilemezsiniz. Ama kontrol edebildiğiniz bir düşman her zaman öngörülebilir bir tehdittir. Ders. Hayatta ve iş dünyasında rakiplerinizi tamamen saf dışı bırakmak her zaman en iyi seçenek değildir. Onları gözlemleyerek ve kontrol altında tutarak daha güçlü olabilirsiniz. Şeref ve sadakat en büyük servettir. Vito Corleone sadakati her şeyden üstün tutar. Eğer biri ona ihanet ederse bunu asla affetmez. Ancak sadık olanları her zaman ödüllendirir. Bu yüzden en güvenilir insanları ailesi gibi görür ve onlara sadık kalır. Onun için güç para değil, sadık insanlardan oluşan bir ağ kurabilmektir. Ders, gerçek gücünüz etrafınızdaki sadık ve güvenilir insanlarla ölçülür. Başarılı olmak için yalnızca yetenek değil, aynı zamanda doğru insanlarla çalışmak da önemlidir. Sonuç, Vito Corleone'un felsefesinden ne öğrenebiliriz? Vito Corleone'un hayatı sadece bir mafya liderinin hikayesi değil. Aynı zamanda liderlik, strateji, aile ve sadakat üzerine bir ders niteliğindedir. Özetle babadan alabileceğimiz 6 büyük ders. Güç korkuyla değil, saygıyla inşa edilir. Aile en büyük değerdir. İnsanlara reddedemeyecekleri teklif sunmayı öğren. Düşmanlarını yok etme, kontrol et. Sabırlı ol. Aceleci kararlar verme. Sadakat gerçek servettir.